Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Hint bülbüllerimizin iki tane yumurtası olmuş ve sepetin içinde. Dün bir tane kuzladılar. Bugün de bir tane kuzladılar. Hint bülbüllerimizin yumurtasını göstermek isterim ama sepetin içi karanlık olduğundan dolayı içi görülmüyor. Arkadaşlar, Hint bülbülleri üstünü kapatmıştı dün iple. Acaba tekrardan yumurtlamaya bilgisi olan var mı? Her seferinde tekrar tekrar üstünü kapatarak mı örüyor? Kuzluyor yani. Sepetimizin içinde iki tane yumurtamız oldu arkadaşlar. İnşallah güzel bir yavru alacağız. Yavrularımız güzel olacak.
Yavrularımız çıktığında da sizlere tekrardan video atacağız arkadaşlar. Şimdi Hint bülbüllerimizin bu ikinci yumurtası olduğundan dolayı.